Şimdi efendim yaz meyveleri çok lezzetli. Hele ki kavun karpuzdan bahsediyorsak ama aşırıya kaçmamakta fayda var. Yoksa hani sağlıklı besleneyim, diyet yapayım derken sağlığınızdan olmak, kilo almak işten bile değil. O yüzden Türk Böbrek Vakfı pazara tezgah kurdu ve hangi meyveden ne kadar yenmeli tek tek anlattı.
Bir elma sığar avcunuza.
Bir elma neye yetecek ama şimdi düşünsenize yaz meyvelerini şöyle çilekler, kirazlar, erikler.
Mesela bir tabak kavun yedi gelirken, bir kocaman tabak.
Üçünü aynı anda, hele akşam yemeğinden sonra hiç yemeyeceğim.
Ben hepsini bir anda tüketiyorum.
Çok yanlış yapıyorsunuz.
Çok fazla meyve yemek yarardan çok zarar getiriyor.
Mesela 10 taneden fazla kiraz yemem.
Türk Böbrek Vakfı pazara tezgah açtı. Azı karar, çoğu zarar dedi. Meyvenin ideal tüketim miktarını anlattı.
Bir avucumuzun içi bir porsiyon.
Fazlası yok.
Bir de bunları mümkün olduğu kadar yemeklerden sonra değil, ara öğünlerde.
Yani günde sadece 3 kez bir avuç içi kadar, çünkü yaz meyveleri yüksek miktarda şekere sahip.
Eğer Türkiye'de 84 milyon nüfusumuz varsa, 3 milyon had safhada obez ise ve bunun da %60'ı çocuk yaşında ise o zaman dikkat etmemiz lazım.
Yazın en çok sevilen, en çok tüketilen meyveler karpuz ve kavun ama bu meyvelerin şeker oranı çok yüksek. Bu nedenle kontrollü tüketmek gerekiyor. Hiç adil değil bu.
Tamam. Ya adil değil ama işte bu böyle. Bir porsiyon demek şu karpuz dilimi. Ondan yiyeceğiz.
Üzüm, kayısı ve incir de en şekerli meyveler arasında.
Ben Gürünlü olduğum için Malatya'da yakın. O yüzden çok seviyorum.
Bir oturuşta kaç kuru kayısı yerler sizin orada?
Kayısı, dut, ceviz, ondan sonra pestil bunlar karıştırılır. Çerez niyetine.
Ve genelde kuru meyveler daha sağlıklı diye yaş meyvelere göre daha sık yiyoruz. Ama kuru meyvelerin şeker oranı daha yüksek.
Öyle mi? <laughs> Şimdi ne olacak?
Çerez gibi yediklerimiz kilo olarak geri gelecek bize.
Geri dönecek. <laughs> Ama yine de vazgeçmiyoruz değil mi?
Onun için burada porsiyonları küçülteceğiz.